Ancient call.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PUBG neredeyse hesabımı yeniledim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, öncelikle neyden başlasak? Şöyle hemen size bir göstermeler yapayım. Böyle bu var. Bu var. Bu var. Böyle arkadaşlar. Şunu bir dakika, dondu ya. Hah, düzeldi. Bu var arkadaşlar. Geç iyi, bu ne? Bunlar geç yine. Bu var arkadaşlar, bu. Kadın karakter yapınca çok iyi oluyor. Bu var. Bu var. Bu var. Geç geç bunu, geç geç. Bu var. Bu var. Bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Bu. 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 Acaba kadın karakter yapınca nasıl olacak? Yok be. Bu var.
To the sky.
Bunu geçelim. Bu var.
Weaves a living thread.
Bu var arkadaşlar. Bir de bu var. Bu var. Bu. Bu favorim arkadaşlar. Bir de bu favorim. Ya bu yani. Şunu geçelim. Bir de şu favorim. Bir de bu. Acaba şu kadın karakteri yapınca nasıl? Böyleymiş. Kombinlerimi yapıp göstereyim size arkadaşlar. Uğraş. Bayağı bir uzun çıktı video arkadaşlar. Yani arkadaşlar ne yapalım? Yani neyse arkadaşlar, daha göstereceklerim var. Bir saniye. Şöyle ünvanlarımı göstereyim. Taç dördüm arkadaşlar. Bir de like atıp abone olmayı unutmayın ya. Of. Tam ucunda kalmış resmen. Bir dakika. Daha da. Bakın arkadaşlar, bu da tam bir ucunda kalmış.
Bir de gelelim çanta desenlerimize arkadaşlar. Bu. Bu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Süsleme var. Bu var. Bu kadar arkadaşlar. Bunlar da böyle arkadaşlar. Botlar da böyle. Botlar. Bir de tekli silah. Scarlet. M416. Rosa. Agu. Bu da tekli. MK47. Hone bak bakter. Yok battaniye. <laughs> Bu da VSS. Bu da Mini. Mini 14. Siler. Buna. Böyle bir şey işte. Umpipi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sarmaşık var. Tavsın desenim olacak arkadaşlar. Bu da Vector. Ay bir nasıl lan? Aman neyse ya. Bu da P90. Pompaya gelelim. Böyle. S12K. Bir tane süreli var. Süreli kullanıyorum ayıp olmasın diye. Bir de altın kartal. DPOS. Bu da M249 deseni ama bu daha iyi. Bu da MG sevdiğim silahlardan. Yakın dövüş. Bir de tava deseni var arkadaşlar. Daha iyi. Diğer. Bu kadar arkadaşlar. Bir de pompa deseni var. Ay pompa ne alaka? Ay kask desenlerim. Şu var. Şu dikenli kask. Ya kask fazla ben zaten kullanmam ya. Bir de paraşüt. Bu. Bende bayağı paraşüt var arkadaşlar. Motorlu en sevdiğim bu. Ama ben en uzununu kullanıyorum. Bir de bunu çok seviyorum. Bu. Bir de bu. Ay bu değil lan, bu bok gibi bir şey. Bu. Bir de bu var. Bu. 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 Kaç günmüş bunun süresi? 17 gün. Bir de kaykayım var arkadaşlar. Bir de vardı ama neyse. Heh.
Etrafıma toplanın. Teşekkürler.
Bunlardan başka yok arkadaşlar. Ya şu anda pasım desenlerine gelelim. Gördüğünüz gibi. <laughs> Böyle şekere benziyor. Flash desenim yok. Bunu ben çok zor çıkarmıştım. Kendi ellerimle çıktı bu. Çok iyi. Hadi çıkar mı lan? Bu ziyar çıkar mı? Çıkar diyenler like atsın. Çıkmaz diyenler abone olsun arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Seni izliyorum bu ziyarı. Dilek tutabiliyoruz mu?
Bir de çıkmıyormuş. Çıkmaz ki zaten. Öyle çıktı. Pantolondan çıktı ya. Şunu parçalayayım. Şunu da parçalayayım arkadaşlar. Buna işte bunu. Oha. Oha. 500. Şimdi güzel şey yani. Çok güzel. Bir dakika. Buggy arkadaşlar, buggy desenim.
Evet arkadaşlar, görüyoruz. Buggy desenim. Geri kalan yok. Aga be. Aga be.
Uaz'a gelelim şimdi. Uaz yükseltebilir.
Buradan bizim ekibe selamlar olsun arkadaşlar.
İşte gelişmiş. Of, çok iyi.
Buradan da bunu arabamı geliştireceğim.
Bu nasılmış lan?
Uhu!
Ya cimle uğraşmak istemiyorum.
Güzel ya.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
2 sene almak için bu arabaya uğraştım ya.
Bir de
Arkadaşlar bakın. Bilsenize 2 sene uğraşmak ne demek ya.
şey göstereyim arkadaşlar.
Yani 2 sene bu arabayı almakla uğraştım.
Kuzenlerimin hesabı ekipteki. Bunu göstereyim.
Vallahi pes etmeyin arkadaşlar.
Salih'i göstereyim.
Bir şey yapacaksınız.
Bakın arkadaşlar.
Bu da kuzenimin hesabı.
Konika Şafak işte. Lamborghini diyelim kısacası. C. <laughs> Bir de diğer kuzeniminkini göstereyim. Nerede, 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 nerede? Onunkini bulamadım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bye bye. Bye bye arkadaşlar.